Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün kış aylarında buzdolabımdan asla eksik etmediğim turşu tariflerimle geldim. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden lezzetli ve hepsi birer şifa deposu. Neden? Çünkü kırmızıları topladım. Nedir bu kırmızılar? Kırmızı lahana turşusu, soğan turşusu ve pancar turşusu. Bu üç turşu da asla dediğim gibi buzdolabımdan eksik olmaz. Tam böyle bitmesine yakın hemen yenilerini yaparım. Zaten şipşak turşulardır. 2-3 gün içerisinde olurlar. Hatta o gün bile eğer sıcak suyla yaparsanız o gün bile yiyebilirsiniz. Öncelikle lahananın şöyle birkaç tane yaprağını üstten alıyorum. Ve ortadan tam ikiye bölüyorum. Sert kısımlarını alıyoruz. Ve ince ince doğruyoruz. Şöyle bir kaseye alıyoruz. Tüm lahanayı incecik doğradım. Elde doğramakta çok zorlanıyorum diyorsanız böyle büyük meyve soyacakları, sebze soyacakları var biliyorsunuz. Onlar da çok güzel oluyor. Mandolinle de yapabilirsiniz. İşinizi hızlandıracaktır. Bu arada tabii ki her güzel şeyin kötü bir sonucu olduğu gibi bu tarz şeyleri yaparken ellerimizin boyanması da hiç kaçınılmaz bir sorun oluyor. Ve yıkarsınız yıkarsınız çıkmaz, değil mi? Sonunda size öyle bir püf vereceğim ki artık elleriniz böyle kırmızı kırmızı mor mor gezmek zorunda kalmayacaksınız. Ama önce bütün hepsini bitireyim, iyice ellerim boyansın. Eldivenle tabii yapmak da bir seçenek ama eldivenle ben bunları doğramaktan nefret ediyorum. Gerçekten iş çok zorlaşıyor. En güzeli ellerle girişmek. Şimdi ne yapıyoruz? Bir orta görmüştünüz o lahananın boyutunu. Onuna sadece bir tatlı kaşığı kaya tuzu kullanıyorum. Tuzu döktükten sonra güzelce ovuyoruz. Sadece bir tatlı kaşığı tuz kullanacağız bu turşu için. Tuzla iyice ovdum. Gördüğünüz gibi hacmi bayağı küçüldü ve parlaklaştı. Şimdi kenara alıyorum. 10 dakika kadar bekleteceğim. İyice suyunu salacak. Biz bu arada pancar turşusuna geçelim. Pancarları istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben küp küp yapacağım. Eskiden uzun uzun yapıyordum. Dilim dilim yapıyordum. Ama küp küp olunca yemesi daha kolay oluyor. Salatalara da koyuyorum çünkü. Küp küp doğradığım pancarları tencereye alıyorum çünkü haşlayacağız. Ve içine 2-3 diş sarımsak atıyorum. Pancarın o topraksı kokusunu alması için de içerisine birazcık defne yaprağı koyuyorum. 1 kilo pancara 1 yemek kaşığı kaya tuzu. Üzerine çıkacak kadar da su koyuyorum.
Tencerenin kapağını kapatıyorum. Orta ateşte güzelce pişiriyorum. Pancarlar güzelce pişerken soğan turşusunu hazırlayalım. Pancarlarda yalnız dikkat etmeniz gereken bir şey var. Çok fazla pişirmeyeceğiz. Onun oranını ben size biraz sonra göstereceğim. Çünkü çok fazla pişerse çok yumuşar. Çünkü sirkede de bekleyeceği için, turşu olacağı için çok böyle yumuşacık bir pancar turşusu olur. Biz tam kıvamında bir pancar turşusu istiyoruz. O yüzden bütün aşamalarını size göstereceğim. Soğan turşusuna gelince soğanları ince ince doğruyorum. Piyazlık şekilde doğrayacağız. Ne kadar ince doğrarsak o kadar iyi. Soğan turşusunun sosu için de 1 su bardağı elma sirkesi kullanacağım. İçine 1 yemek kaşığı turşu tuzu, kaya tuzu, 1 yemek kaşığı da şeker. İstediğiniz gibi tatlandırabilirsiniz. Kişniş de çok yakışır mesela. Bir tane sarımsak koyabilirsiniz. Ben birazcık top böyle biberlerden koyacağım. Karışık biberlerden. Bir iki tane de şöyle defne yaprağı koyuyorum. Şöyle bir karıştıralım. Sosumuz da hazır. Şimdi ince ince doğradığımız soğanları da koyuyoruz. Soğanları iyice bastırıyorum. Ve üzerine çıkacak kadar sıcak su ilave ediyorum. Kapağını da kapatıyorum. Böylelikle sıcak su kullandığım için aslında çabuk turşulama yapmış oldum. İsterseniz yani 20-25 dakika sonra hazır bile olacak. Ama ben yine de diğerleri gibi 2-3 gün bekleteceğim. Ondan sonra çok daha leziz bir soğan turşumuz olacak. Bu arada pancarlar da haşlandı. Şimdi size kıvamını göstereyim. Orta ateşte güzelce pişirdik. Bakın şöyle gayet güzel. Çatal giriyor. Çatal giriyorsa tamamdır. Dediğim gibi çünkü sirkede de pişecek. O yüzden kapatıyorum. Pancarlar soğurken artık lahana turşumuzu bitirmeye başlayabiliriz. Bakalım. Lahana iyice suyunu saldı. Şöyle alıyorum, kavanoza dolduruyorum. Ben şöyle aralara da birazcık sarımsak koyuyorum. Sarımsak bence çok lezzet katıyor. Lahananın suyuna 1 çay bardağı taze sıkılmış limon suyu koyuyorum. 1 çay bardağı da üzüm sirkesi. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Turşumuzun harika sosunu da şöyle döküyoruz.
Şöyle üzerine de 1-2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Bir gün oda sıcaklığında bekletiyorum. Sonra buzdolabına kaldırıyorum. 2-3 gün sonra harika bir kırmızı lahana turşumuz olacak. Soğuyan pancarları şöyle kaseme alıyorum. Kavanozları da doldurabilirsiniz ama ben içinden alması kolay oluyor diye şöyle kaseleri tercih ediyorum. Sirkenin yarısını ayırmıştık. Şimdi onu da üzerine gezdiriyorum. Ve haşlama suyunu da üzerine çıkacak kadar döküyorum. Bunu da soğumaya bırakıyorum. Sonra kapağını kapatacağım. Oda sıcaklığında dediğim gibi bir gün bekleyecekler. Sonra dolaba kaldıracağım. İşte güzel güzel turşularımızı yaptık ama tabii ki başta da söylediğim gibi eller kırmızı kırmızı oldu. Peki bunun çözümü ne? Aslında çözüm çok basit. Çözüm beyaz sirke. Beyaz sirkeden şöyle bir pamuğa döküyoruz. Ve beyaz sirkeyle şöyle güzelce siliyorum. Şöyle koyu renk, yani kırmızı bordo renk, oje temizler gibi. Bakın nasıl pamuğa zaten pembe pembe çıkıyor gördüğünüz gibi. Bakın işte bayağı açıldı. Bu kadar basit bir beyaz sirkeyle elimdeki bütün pembelikler çıktı. Bu arada turşularımı da 1-2 gün bekleteceğim. Daha da güzelleşecek. Sonra görüşürüz. İşte turşularım hazır. 2 gün beklettim ama dediğim gibi o akşam bile tüketebilirsiniz. Hatta soğan turşusunu yarım saat içerisinde tüketebilirsiniz. Hemen hazır şipşak turşular. Şu anda o kadar lezzetliler ki. Buyurun gelin kıvamlarına beraber bakalım. Lahana turşusu gördüğünüz gibi rengi aynı restoranlardaki, lokantalardaki gibi olmuş ve gerçekten kıtır kıtır ağza gelen ama sert olmayan muhteşem bir lahana turşusu. Pancar turşusu da olması gerektiği gibi pırıl pırıl ve tabii ki çok yumuşak değil ve çok da sert değil. Tam kıvamında. Soğan turşusu da mükemmel, bakar mısınız? Çok yumuşamamış ama çok sert değil. Tadı da inanılmaz güzel. Soğanın o acılığı yok. Muhteşem. İsterseniz hamburgerlerinize, sandviçlerinize kullanabilirsiniz. Veya benim sıklıkla yaptığım gibi hemen havuç, turp rendeliyorum. İçerisine biraz marul ve hepsinden turşularımdan karıştırıyorum. Soslarından da bol bol koyuyorum. Ekstra soğan doğramaya, ekstra limon sıkmaya, sirke koymaya gerek kalmayan harika şipşak salatalar hazırlıyorum.
Böyle de tek başına da tüketebilirsiniz tabii ki. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizinle de ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli ve bir o kadar pratik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.